Van balığı üreme dönemi olan 15 Nisan ve 15 Temmuz tarihleri arasında tatlı sulara göç ediyor. Van Gölü'nde yaşayan inci kefalinin yavruları da Van Gölü'ne dönmeye başladı.
Dünyada sadece Van Gölü'nde yaşayan ve üreme döneminde suyun akışının tersine göç eden inci kefalinin yumurtadan çıkan yavruları Van Gölü'ne dönüş yolculuğuna başladı. Van Gölü'nde yaşayan inci kefali üreme dönemi olan 15 Nisan-15 Temmuz tarihleri arasında tatlı sulara göç ediyor. Bu yolculukta eşsiz bir görüntü sergileyen inci kefalinin kaçak avlanan balıkçıların hedefi haline gelmemesi için göl kenarındaki yerleşim birimlerinde ve tatlı su ağızlarında jandarma ekipleri tarafından önlem alınıyor. Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı sularından çıkarak yumurtalarını bırakmak için nehirlere akın eden balıklar bu yolculukta önlerine çıkan engelleri zıplayarak geçiyor. İnci kefalli ve yavrularının bu yolculuk sırasında kaçak avlanmanın yanı sıra martılar, kargalar ve yılanlarla da mücadele ediyor. Van'ın Erciş ile Muradiye ilçelerinde tatlı sulara göç eden ve suyun akışının tersine yüzen inci kefalleri, görsel şovları ve martıların avlanma çabalarıyla vatandaşlar tarafından ilgiyle izleniyor.